Online sınav sistemine hoş geldiniz. Kurumunuz tarafından size verilen kullanıcı adı ve şifreyi kullanarak ya da başvuru sırasında belirtmiş olduğunuz TC kimlik numaranızı 11 hane veya başvuru sırasında belirtmiş olduğunuz cep telefonu numarasını başında 0 olmadan 10 hane olarak kullanıcı adı ve parola bölümüne yazarak giriş yap butonuna tıklıyoruz. Bu sistem sadece online sınavlar için tasarlanmıştır. Bu sebepten dolayı ana sayfada online sınav butonu vardır ve sol menüde de sadece sınavlar başlığı vardır. Size tanımlı sınava ulaşmak için turuncu online sınav butonuna tıklayarak veya sol menüdeki sınavlar başlığına tıklayarak listeye ulaşabilirsiniz. Burada size tanımlı olan sınav ya da sınavların listesini göreceksiniz. Burada ilgili sınavın üzerine gelip sınavı başlat butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfa sınav açıklama sayfasıdır. Bu sayfada sınavda dikkat etmeniz gereken hususlar muhakkak belirtilir. Bu yazıyı okuduktan sonra sınavı başlat butonuna tıklayarak sınav ekranına ulaşmış oluyoruz. Bu ekranda en üstte öğrencimizin adı, sınavın adı, onun altındaki barda sınavı bitir ve süre alanı bulunmaktadır. Süre kısmına dikkat edin. Sınavın niteliğine göre süreler değişebilir. Sınavı başlattığınız an itibariyle süre dakika olarak geriye doğru sayacaktır. Süreyi verimli kullanarak size tanımlanan soruların hepsini çözmeye özen gösterin. Burada bir sonraki alan, yani bu görmüş olduğumuz alttaki alan tamamen sınavı uyguladığımız alandır. Burada sınavda tanımlı olan derslerin isimleri yer alır ve bu derslerin içindeki sorular, soru adetleri bulunur. Çözdüğümüz sorular burada 0/40 alanında çözdüğümüz sorular yanında yer alarak hangi dersten ne kadar soru çözmüşüz bunların bilgisini buradan takip edebiliriz. Ve beraberinde üst alanda görmüş olduğunuz hangi derse tıklarsak o dersin soruları ve optik formu yer almaktadır. Bu ekran özellikleri açısından cep telefonu, tablet, bilgisayar gibi bütün cihazlarda ve Google Chrome, Mozilla Firefox, Microsoft Edge gibi bütün tarayıcılarda çalışan bir sistemdir. İstediğiniz cihazdan ve istediğiniz telefondan bu sisteme giriş yapabilirsiniz. Ekranın boyutuna göre sistem otomatik alanı küçültüp büyütecektir. Şimdi bu alanın hareket şekillerine bakalım. Birincisi burada bir soru geçiş barımız var. Buradan istediğimiz soruya geri ya da ileri diyerek ulaşabiliriz. Beraberinde İlgili sorunun numarasının yazdığı bu alanda istediğimiz soruya tıkladığımızda anında o soru sol tarafta görünecektir. Böylelikle sistem bize gerek üstteki derslerin geçiş alanı, gerek onun altındaki tek tek soru geçiş barı, gerekse istediğimiz sorunun üzerine tıklayarak, ulaşarak çok rahat bir gezinme alanı sunar. Şıkları işaretlerken birinci sorudan başlayarak işaretliyoruz ve buradan ileri dediğimizde ikinci soruya otomatik geçer veya buradan tıkladığımızda otomatik olarak geçer. Her işaretlediğimiz soru, üstte bakın şu anda 1, 2, 3, 4 soru işaretledik. Yukarıda da Türkçe bölümünde 4 bölü 40 yani 40 sorunun 4'ünü işaretleme yapmışız. Bu şekilde istediğimiz soruya işaret atabilir, istediğimiz soruyu boş bırakabiliriz. Sistem sadece işaretli olanları bize yine üst bölümde gösterecektir. Bununla beraber istediğimiz soruya boş işareti koyabiliriz. Bunun sebebi şudur. Bu alanın bulunmasının sebebi şudur. Fiziki sınavlarda yanlış işaretlediysek bunu silgiyle düzeltebiliriz. Fakat dijital sistemlerde bunu yapabilmek için mesela sosyal bilgilere gelelim önce. Buradan yine 5 soru işaretlediğimi varsayıyorum ve sonra tekrar Türkçe bölümüne geçiyorum. Türkçe'de 40 sorudan 9'unu işaretlemişim. Burada boş alanı işaretledim. Sonra dedim ki acaba bu soruyu yanlış mı işaretledim deyip buraya boşa tıklayarak o sorudaki işareti kaldırabiliriz. Yani daha önceden işaretlediğimiz sorularda cevaptan emin değilsek boşu kullanarak o işareti kaldırmış oluyoruz. Sistem bu şekilde istediğimiz sorunun üzerine tıklayarak sorarak gidiş, geliş, dönüşler yapabiliyoruz. Bu sol alanda normalde soru yer alması lazım ama bu bir anlatım videosu olduğu için bizler sabit birinci soru, ikinci soru gibi görseller hazırladık. Bu şekilde sizler de sınavdaki soruları sol alandan okuyup sağ taraftan işaretleyip üst dersler alanından da çözdüğümüz adetleri takip ederek sınavdaki bütün soruları süre bitene kadar tamamlamaya çalışmaya özen gösterelim. Ekran kullanımı ve sistem girişi bu şekildedir. Sorun yaşadığınız durumlarda kurumunuzla iletişime geçin. Anında size onlar teknik destek sağlayacaklardır. Beraberinde sistemin arkasında da yine sürekli takip eden bir ekip vardır. Sınav sırasında sorun yaşadığınızda muhakkak kuruma telefonla dönüş yapın. Şimdiden hepinize iyi sınavlar dilerim.